Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün e, Kahramanmaraş e, Federasyonumuzun düzenlemiş olduğu e, etkinlikte bir aradayız. Elbistanlı tüm dernek başkanlarımızla e, fuar alanındayız. Ben öncelikle etkinliğin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Kahramanmaraş'ımızın marka değerlerinin, e, ürünlerinin, üretim gücünün, kapasitesinin e, İstanbul'da P R'nın yapılması, tanıtımının yapılması bizleri çok mutlu etti. Ayrıca tüm ilçe belediyeleri olarak da e, fuar alanındayız. Bizler de ilçelerimizde yapmış olduğumuz etkinlikleri, e, yapmış olduğumuz tarımsal üretimleri e, burada İstanbullu vatandaşlarımızla buluşturuyoruz. E, şunu söylemek isterim ki Kahramanmaraş hem kültürel zenginliği, entelektüel derinliği e, ve insan kalitesinin e, yüceliğiyle e, efendim tarih boyunca medeniyetler şehri olmuştur. Bizler Elbistan e, Belediyesi ve Elbistan Dernekleri olarak bugün e, bu etkinliğe inşallah olabildiğince yoğun bir e, katılım sağlıyoruz. Ben bu vesileyle tabii Elbistan'ın da e, önümüzdeki günlerde düzenleyeceği aktivitelerden, e, kültürel çalışmalardan bahsetmek istiyorum. İnşallah Türkiye'nin en iddialı, en büyük festivallerinden bir tanesini yirmi beş Temmuz itibariyle Elbistan'da gerçekleştireceğiz.